Ben bir garibim, hayatta gayem yoktu. Seni görünce tüm akan sularım durdu. Yerim senin tatlı yanaklarını, durmadan at bana o bakışlarını. Shawty, seninle her yere giderim, tüm ülkeyi bile gezerim. Cityde dolaşırken bize bakan yıkık insanlar, onlar bizim bu neşemizi anlamazlar. Senin o eşsiz gözlerindeki infinity yerim, onlara bakarken boğulmak isterim. Bana attığın o can alıcı bakışlar özel olsa da biraz daha atsan kendimi daha mutlu hissederim. Sana karşı çektiklerim aşk değil sevgidir, koşulsuz şartsız mutlaktır. Bir nedeni yoktur, bulamazsın, tek amacım seninle vakit geçirmektir. Sensin bana hayata tutunmayı sağlayan, beni bu faniyata bağlayan. Üstümüzde siyah outfitlere takılıyoruz, herkesin gözü bizde. Kıskanmayın sakın, öyle birini bulun, siz de hava atın. Büyülü bir varlık gibisin, beni kapanına kıstırdın, peşine dolandırdın. Magic çemberine ayak bastım ve geri çıkamadım. Tatlı cadısın sen, sihirli bir güzellik. Senin için daha iyi bir insan olmak isterim. Yanında yakışıp ortalığı karıştırmak, bizi beğenmeyenleri tekmelemek, onların kafasına balta geçirmek. Ömür geçmez bir hedefin olmadan arkanı kollayacak birin yoksa bırakma ben bu işi şansa, seni bulmuşken bırakmam geri. Belki biraz abartıyor olabilirim. Belki de bana göre kafamda ilerlettim olayı. Ama bilmeni isterim, bunlar benim derinliklerim ve tek amacım seninle mutlu etmek. Gerekirse karşıma alırım bu alemi. Hatta gerekirse bile feda etmek canımı. Kanımı bile veririm seni bu zalim vampirlerden korumaya. Ben her ne kadar bir çürük elma olsam da atmadın bahçede diktin. Ben de filizlendim, seni sömürdüm. Ömrünü sürdüm aklımda hep seninle. Ayrılmamamız dileğiyle daha çok yaşa benimle. Ben bir garibim, hayatta gayem yoktu. Seni görünce tüm akan sularım durdu. Yerim senin tatlı yanaklarını, durmadan at bana o bakışlarını.